Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma, ben AdeBayer. Gençler bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi artık yeni adım AdeBayer YouTube. Şu anda şeyi koymuşumdur. Ekleyeceğiniz kodu koymuşumdur. Beni oyundan ekleyebilirsiniz. Oyun sonunda çıktı gençler. Yarın çıkmasını bekliyorduk ama şu an gördüğünüz gibi MS'im neredeyse yok. Yeşilde sarı arasında gidip geliyor. Sonunda oyun Avrupa sunucusu açıldı. Türkiye sunucusu maalesef ki yok. Bu üzücü bir haber ama yine de Avrupa'ya geldi oyun. Daha düşük MS'de oyunu oynayabileceğiz. Ki Avrupa'da yani çok fazla da düşük MS yok ya. Nedense bilmiyorum. MS konusu bir tık beni üzdü. Öyle çok böyle 70 MS bile neredeyse yok gibi ama bilmiyorum, belli olmaz. Serverları ilerledikçe, günler geçtikçe düzelteceklerdir. Önemli olan oyun sonunda burnumuzun dibine kadar geldi. Beni ekleyebilirsiniz oyundan. Deli gibi yayınlar, videolar başlayacak zaten. Bunu daha önceden belirtmiştim. Profesyonel bir takım kuruyoruz. Challenger'a kasacağız canlı yayınlarda, hem hardcore nasıl oyunu oynayabilirsiniz yeni arkadaşlar için öğretici videolar, hem de eğlenceli içerikler gelmeye devam edecek kanala. Kanalı takip almayı unutmayın. Ve kendinize güveniyorsanız, ben tecrübeli bir oyuncuyum diyorsanız takımda hala yer var. Çok fazla istek olsa da takım alımlarına, dediğim gibi hala alımlar yok değil, alımlar devam ediyor. Dediğim gibi Challenger'a kasacağız. Şu anda ben bu videoyu çektikten sonra rank kasmaya başlayacağım zaten deli gibi. İlk oyunumu hem Türkiye'de ilk şekilde gençler, neredeyse tüm Wild Rift haberlerini Türkiye'de ilk sizlere aktarmaya çalışıyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha belki çoğu YouTuber'ın haberi bile yok oyun çıktığından. Büyük kanallar zaten bilmiyor. Dediğim gibi gençler videoyu beğenirseniz çok güzel olur. Oyunun yarın çıkmasını bekliyorduk ama çok şaşırttı beni. Bu arada ilk oyun diye umarım botlu oyun vermiyordur. Çünkü hiç sevmediğim bir şey. Gayet güzel bir şekilde eziyoruz. Beni oyundan ekleyeceğiniz nick'i SS olarak koyuyorum. Oyunun başında koymuşumdur. Oyundan ekleyebilirsiniz. Ana takımda olmasınız bile izleyicilerle birlikte de videolar gelecek. İzleyicilerimle oynadığım tarzında. Yeni hesabımda ekleyebilirsiniz. Kapalı betadayken 60-70 kişi aralığında bir istek gelmişti. Hepsini kabul etmiştim. Yeniden isteklerinizi kabul etmeye devam edeceğim. Evet, her yeri döndüğümüze göre bir tane jungle, bir tane <laughs> gank atabiliriz. Jungle nereden çıktı? Ama bu olmadı. Bizim takım eziyor kanka. Graves'te de çok severim yani. Düz AdeBayer yapmak yerine AdeBayer YouTube yaptım ki yani iddiamızı koruyoruz. Oyun çıktığında Challenger olacağız demiştik. Hala iddiamızı koruyoruz. Şu şekilde AdeBayer mesela sıralamaya çıktığımızı varsayın. AdeBayer YouTube sıralamada bizi görüp ekleyebileceksiniz. O kill çalsaydın çok güzel söverdim sana Messi kardeş. İyi ki çalmadın yani.
Oyun gerçekten çıktı. Bu arada botlu oyun ya. Dediğim gibi ben sadece hızlıca haberi size iletmek için video çektim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Botlu oyun da olsa MS düştü. Avrupa'ya geldi. Sunucusu geldi, Avrupa sunucusu. Gerçekten çok sevinçliyim ya. Sesler çok kıstım böyle videoya çok patlamasın diye ama umarım patlamaz. Gerçekten çok güzel gençler. Dediğim gibi kanalı takibe alın. Deli gibi videolar gelecek. Challenger'a kasacağız. Öğretici videolar da gelecek. Eğlenceli videolar da gelecek. Şu arkadaşı da keseyim de. Hop şöyle ultiyi atayım. Lan onu ultiyle attık. Yine de çaldı. Zaten bu botlu oyun olduğu için çok da zorlanmayacağız. Zaten sonuna kadar göstermeyeceğim. Discord sunucuma gelirseniz kendinize takım arkadaşları bulabilirsiniz. Artık takım arkadaşları bulmanız çok önemli bence. Oyunda tek başınıza kasmanız birazcık zor olacaktır. Discord sunucusunda bir sürü takım arayan arkadaş var. Onlara siz de katılabilirsiniz. Belki benim kadromda bile olabilirsiniz gerçekten tecrübeli bir oyuncuysanız. Dediğim gibi çok güzel günler sizi bekliyor. Kanalı takibi alırsanız. Her şeyden ilk şekilde zaten sizi haberdar ettim bugüne kadar. Bu videoluk da böyle olsun gençler. Türkiye'de ilk bir şekilde size bu mesajı, bu bilgiyi aktarmaya çalıştım. Konuşurken de ejder bana vuruyor. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Oyunu şöyle yapmanız gerekiyor bu arada bilmeyenler için. Oyunu beta'da olan arkadaşlar oyunu silmeniz gerekiyor. Google Play'den yeniden yüklemeniz gerekiyor. Eğer Riot hesabınızda girerseniz isim seçemiyorsunuz bu arada. Hiç bir Riot hesabına bağlı olmayan bir Google hesabıyla girerseniz <clears throat> yeniden nick oluşturabiliyorsunuz. Yoksa Riot hesabınızın bağlı olduğu hesabın ismini otomatikman yapıyor. Buna da dikkat edin. Dediğim gibi oyunu indirin. Beni de eklemek isteyenler eklesin. Kabul ederim. Bu videolukta bu kadardı gençler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.